Saygılı yalnız değildir. Kanber Saygılı yalnız değildir.
Armatörlere, sermayedarlara karşı bildirisiyle, önlüğüyle, sloganıyla ve sınıf diniyle mücadelesinden taviz vermeyen Kanber Saygılı, burada mücadelesine engel olunmaya, Limter-İş'in mücadelesine barikat örülmeye çalışılıyor. Asla taviz vermeyeceğiz. Asla yalnız bırakmayacağız. Bugün aramızda bulunan Limter-İş Sendikamızın Genel Sekreteri Hakkı Usta bir konuşma yapacak.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Değerli emek dostları, işçi sınıfının dostları, DİSK'e bağlı Limter-İş Sendikası adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, zaten süreci buraya gelen arkadaşlarımızın birçoğu biliyor. Kanber Saygılı yıllardan beri sendikacılık yapan, süreci İstanbul hangi köşesinde bir tane direniş, hangi köşesinde bir tane grev varsa, hangi bir tane devrimci mücadele varsa o mücadelenin önünde yer almıştır. O mücadeleyi büyütmeye, o mücadeleye sahiplenmeye çalışan açık kimliği belli kurum yöneticisi, daha önce DİSK Yönetim Kurulu'nda da yer aldı ama tamamıyla bir algı operasyonu, tamamıyla DİSK'e bağlı Limter-İş Sendikası'nı terörize etmeye yönelik bir hareket bu. Cuma günü Çiçek Tersanesi'nin önünde akşama kadar direnişteydik. 18 işçinin alacağını gasp eden tersane patronuna karşı 3 gün direnişin sonucunda tersane patronu geri adım atmış ve işçilerin alacaklarını ödemiş. Akşama kadar devletin bütün kolluk güçleriyle yüz yüze karşı karşıyaydı. Ama ne hikmetse cumartesi sabahı saat 6.30'da evi basılarak, kapısı kırılarak, ailesini yere yatırarak, Kanber Başkan'a işkence ederek gözaltına alıyor. Bu kabul edilecek bir durum değil. Tamamıyla sınıfa yönelik, tamamıyla sendikal mücadeleye yönelik, tamamıyla sokağa yönelik mücadele yürütenlere karşı ciddi bir şekilde uyarı eylemidir. Yoksa Kanber Başkanı sabahtan akşama kadar Herhangi bir suçu varsa savcı çağırsa gidecek, ifadesini verecek. Öyle bir suç unsuru zaten yok. Onun için biz DİSK'e bağlı Limter Sendikası olarak asla bu baskılara karşı boyun eğmeyiz. Mücadelemizde bir milim bile geri adım atmayız. Bunun bedeli ne olursa olsun. Yıllardan beridir çeteleşmiş tersane patronlarına ve taşeronlarına karşı amansızca mücadele ettiğimiz gibi aynı koşulda sınıf mücadelesini, sınıfın kavgasını vermeye devam edeceğiz. Bunun bedeli ne olursa olsun. Biz tüm işçi sınıfına ve işçi sınıfın dostlarına da güveniyoruz. Bizi yalnız bırakmayacağınızı da biliyoruz. Biz asla yalnız olmadığımızı da biliyoruz. Onun için bu dayanışma gösterdiğiniz için sendikalarımıza, sınıf dostlarımıza teşekkür ediyorum. Sözü sendikamızın avukatına veriyorum. O hukuki süreci anlatacak.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber
ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Önder Özgür, Limter-İş Sendikası avukatıyım. Kanber Başkan'la bugün görüştük. Hepinize selamları var. Kendisine bu eylemden bahsettim, çok mutlu oldu. Cuma günü bir direniş kazanmış olan Limter-İş Sendikası'nın başkanı evi cumartesi günü özel harekat polisleri ve terörle mücadele şube polisleri tarafından basılmıştır. Kanber Saygılı ve onunla birlikte diğer 8 kişi, toplamda 9 kişi haksız bir şekilde, hukuksuz bir şekilde gözaltına alınmış, işkence uygulanmış ve sonucunda Kanber Saygılı'nın ayağında ve omzundan yaralanmıştır. Ardından 24 saatlik müdafi kısıtlılık kararı vermiştir savcılık. Ve dolayısıyla biz avukatları olarak 24 saat boyunca Kanber Saygılı'yla ve diğer 8 kişiyle görüşemedik. 24 saatin ardından dosyada kısıtlılık kararı olması dolayısıyla dosyayı da inceleyemedik. Ve suçlamaların, savcılık suçlamalarının neler olduğuna dair dosya kapsamında tam bir bilgimiz hala bulunmamaktadır. Size hukuki süreçle ilgili bilgilendirmek isterdim ama açıkçası süreç hukuki bir süreç değil.
Biliyoruz biz Kanber Saygılı'nın devletin gözünde suçlarının aslında ne olduğunu biliyoruz. Kendisi hayatı boyunca haksızlığa, hukuksuzluğa karşı mücadele etmiş. Kölece çalışma koşullarına karşı, kölece yaşama karşı, taşeronlaşmaya karşı, sendikasızlaşmaya karşı mücadele vermiştir. Zaten suçu da aslında budur. Bunun böyle olduğunu biz biliyoruz. Limter-İş Sendikası olarak biliyoruz. Ve buna karşı bu şekilde suçlanmasına, bu şekilde gözaltına alınmasına, bu şekilde mücadeleden uzak kalmasına izin vermeyeceğiz. Sizlerin de izin vermeyeceğini düşünüyoruz ve yarın sabah 9'dan itibaren Çağlayan Adliyesi'ne Kanber Başkan'la birlikte diğer 9 arkadaşımızın yanında olmaya hepinizi çağırıyorum arkadaşlar.
Kanber Saygılı yalnız değildir.
Kanber Saygılı yalnız değildir. Kanber Saygılı yalnız değildir.
Şimdi basın açıklamasını olacak arkadaşı.
İşçi sınıfının sendikacıların üzerindeki baskılara son verin. Kanber Saygılı serbest bırakılsın. 9 Mart sabahı evine yapılan baskınla DİSK Limter-İş Genel Başkanı Kanber Saygılı gözaltına alınmıştır. Yapılan ev baskını sırasında Kanber Saygılı işkenceye maruz kalmış ve bacağından yaralanmıştır. İşkence bir insanlık suçudur ve işkenceyle egemenler gözdağı vermek hem işkence uyguladığı kişilere hem de tüm kesimlere mesaj vermeye çalışmaktadır. Kanber Saygılı'ya uygulanan işkence de gözaltı da bu amacı taşımaktadır. Ancak yıllardır denenmekte olan bu yöntemlerin işe yaramadığını biz işçi sınıfının içinde mücadeleci sendikacılığı hayata geçirenler olarak buradan bir kez daha göstermekteyiz.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
Kanber Saygılı'nın gözaltına alınmasına ilişkin ne gerekçe gösterilirse göstersinler, biz gerçek gerekçenin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Gerçek gerekçe Kanber Saygılı'nın DİSK Limter-İş Sendikası'nın yıllardır emekle ve sabırla başta Tuzla Tersaneler Bölgesi olmak üzere yurdun dört bir yanında sürdürdüğü mücadeledir.
Bu mücadele hem işçilerin insanca yaşayacak ücret ve güvenli çalışma koşullarına kavuşması mücadelesidir, hem de iş cinayetlerine karşı artık yeter, çalışırken ölmek istemiyoruz diyerek yürüttüğü mücadeledir. İSİG Meclisi'nin açıkladığı rapora göre daha geçtiğimiz ay, yani Şubat ayında en az 144 işçi kardeşimiz iş cinayetlerinde hayatını kaybetti.
Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Çalışırken ölmek istemiyoruz. Çalışırken ölmek istemiyoruz.
İş cinayetlerinde hayatını kaybeden işçi arkadaşlarımızın en çok tersanelerde, gemilerde, inşaatlarda ve madenlerde bu duruma maruz kaldığını biliyoruz. Çünkü sömürünün sınırsızlaştığı, en temel İSİG önlemlerinin dahi alınmadığı iş kolları üzerinde patronlar bu yöntemle, yani maliyeti kısarak kar elde ediyorlar. Yani patronlar bizleri yalnızca bir maliyet kalemi olarak görüyorlar. Ancak Kanber Saygılı bu gidişata dur demek için mücadele ediyordu ve mücadele etmeye devam edecek.
Kanber Saygılı serbest bırakılsın.
Kanber Saygılı serbest bırakılsın. Kanber Saygılı serbest bırakılsın.
Bugün devlet bu mücadeleyi gözaltılarla sona erdirmek istiyorsa tek bir amacı vardır. O amaçla patronların sömürüden kar etmesine, istediği gibi at oynatmasına göz yummayan işçi önderlerin, sendikacıların ve sendikaların susturulmasıdır. Daha geçtiğimiz günlerde yine iş cinayetleriyle, ücret gasplarıyla gündeme gelen inşaat iş kolunda mücadele ettiği için İnşaat İş Sendikası'nın yöneticileri ev hapsiyle cezalandırılmak istenmişti. O cezayı sınıf dayanışmasıyla geçersiz hale getirdik. Kanber Saygılı üstünde oynanan oyunları da yine sınıf dayanışmasıyla geçersiz hale getireceğiz.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Yaşasın sınıf dayanışması. Yaşasın sınıf dayanışması.
Sayısız örnek sayabiliriz. Son yıllarda işçiler nerede bir hak arama eylemine girişse, nerede en temel hakları olan sendikalı olma hakkını kullansa ya yargı yoluyla ya da polis ve jandarmanın copuyla bastırılmaya çalışılıyor. Valilik ya da kaymakamlık kararlarıyla işçilerin belli sokakları kullanması yasaklanıyor. Geçmişte Migros depo direnişlerinde, Enerjisa Sabancı direnişlerinde, İstanbul Finans Merkezi Şantiyesi önündeki direnişlerinde, Özak Tekstil direnişlerinde ve daha sayısız örnekte benzerlerini yaşadık.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi
Ancak bir gerçeği herkes bilmelidir. Sendikacılık, sendikal örgütlenme, işçilerin hak ve özgürlük mücadelesini yürütmek suç değildir. Bunca yoksulluğun ve güvencesizliğin yaşandığı günümüz koşullarında en temel hakkımızdır. Kanber Saygılı bu bilinç ve hakla hareket etmiş, yıllardır gecesini gündüzüne katarak işçiler için işçilerle birlikte mücadele etmiştir. İşçilerin en genel çıkarları doğrultusunda siyaset de yapmıştır, yapacaktır. Siyaseti sadece zenginlere, patronlara, yandaşlara hak gören, işçiye yalnızca sınırlı bir seçmenlik hakkı tanıyan bu düzenin karşısında işçilerin siyasetini yapmak da haktır, meşrudur.
Sendikal faaliyet engellenemez.
Sendikal faaliyet engellenemez. Sendikal faaliyet engellenemez.
Biz aşağıda imzası bulunan 13 sendika başta olmak üzere işçilerin hak ve özgürlükleri için mücadele eden herkesin Kanber Saygılı'nın yanında olduğunu beyan ediyoruz. Ve bir an önce serbest bırakılması gerektiğini söylüyoruz. Kanber Saygılı derhal serbest bırakılmalıdır. Kanber Saygılı yalnız değildir.
Kanber Saygılı yalnız değildir.
Kanber Saygılı yalnız değildir. Kanber Saygılı yalnız değildir.
Türkiye'de sınıf mücadelesi yürüten sendikalar, ısrarla sokakta olmaya çalışan sendikalar göz göre göre hukuksuzca hiçbir yaptırım olmaksızın engellenmeye çalışılıyor. Bugün buradan, dün olduğu gibi bugün de Limter-İş'i sokakta olan mücadele eden sendikaları yalnız bırakmayacağımızı bir kere daha söylüyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bu süreç boyunca Kanber Saygılı'yı, Kanber abimizi yalnız bırakmayacağız. Yarın saat 9'da Çağlayan Adliyesi'nde tüm dostları davet ediyoruz, çağırıyoruz. Kanber Saygılı yalnız değildir.
Kanber Saygılı serbest bırakılsın.
Kanber Saygılı serbest bırakılsın. Kanber Saygılı serbest bırakılsın.
Basın açıklamamıza katılan basın emekçilerine ve tüm dostlara teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!